Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle el açması harika bir çarşaf böreği yapacağız. Hem kabaklı hem patatesli hem de peynirlisini yaptım ben bugün. Hepsi birbirinden harika oldu gerçekten. Fakat benim favorim kesinlikle tatlı bir börek olan kabaklısıydı. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, kabaklı iç harcımızı hazırlayarak başlayalım. İki büyük karpuz dilimi kadar kabağı genişçe bir kaba rendeledim. Üzerine bir su bardağı şeker, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağını ilave ediyorum. Böreğimiz tatlı bir börek fakat daha önce denemediyseniz bir kez mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli. Hazır yufka ile de deneyebilirsiniz. Hatta tarifi kanalımda var. Şimdi üzerine bir küçük kase kadar cevizi ilave ettim. Yarım çay kaşığı kadar da tarçın ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. E, patatesli böreğimin içini çekemedim maalesef. Onu da açıklamalar kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Evet, iç malzememiz hazır sayılır. Artık hamurumuzu hazırlamaya geçebiliriz. Böreğimizin hamuru için on dört su bardağı unu yoğurma kabına aldım. Şimdi üzerine göz kararı tuzumu ilave ediyorum. Bu ölçülerle tam iki tepsi börek çıktı. Siz un miktarını azaltabilirsiniz. Hamurumuzun malzemesi un, tuz ve sudan oluşuyor. Başka bir malzeme kullanmıyoruz. Yanımda ılık suyum var. Şimdi azar azar su ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bu böreğin özelliği hamurumuzun çok güzel yoğrulmuş olması. Özdeşleşene kadar güzelce yoğurmamız gerekiyor. Ve çok sert bir hamur olmayacak fakat çok yumuşak da bir hamur olmayacak. Orta yumuşaklıkta çok güzel bir hamur olana kadar azar azar su ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Şimdi hamurumu tezgahıma aldım ve çok iyi özdeşleşene kadar da tezgahımda yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurumu uzun uzun çok iyi özdeşleşene kadar yoğurdum ve silindir şeklini verdim. Şimdi yedi eşit parçaya bölüyorum. Portakal büyüklüğünde bezeler elde ettim ve bezelerimi güzelce toparlayıp yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi çok sert bir hamurumuz yok. Güzel kıvamlı yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi tüm bezelerimi aynı şekilde yuvarladıktan sonra artık hamurumuzu açmaya geçebiliriz. Bezelerimden bir tane aldım. Tezgahımı hafifçe unluyorum. Çok hafif üzerine de un serpiyorum ve şimdi bezemi tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Çok fazla inceltmeyeceğim. Tatlı tabağı büyüklüğüne gelmesi yeterli.
Ve bütün bezelerimi aynı şekilde açıp bitiriyorum. Evet, tüm bezelerimi tatlı tabağı büyüklüğünde açtım. Şimdi bütün bezelerimi bolca elimle görmüş olduğunuz gibi yağlıyorum. Ve bütün bezelerimi bolca yağladıktan sonra bu şekilde yirmi dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Evet, hamurlarımız yirmi dakikadır dinlendi. Artık büyütmeye geçebiliriz. Bu işlemi yerde temiz bir bezin üzerinde de yapabilirsiniz. Fakat biz bugün masanın üzerinde yapıyoruz ve iki kişi olursanız çok daha rahat olacaktır. Bana bugün bu konuda kardeşim yardımcı oluyor ve gördüğünüz gibi ellerimizin üzerinde hamurumuzu çekiştirerek büyütebildiğimiz kadar büyütüyoruz. Ve şimdi bezin üzerine alıyoruz ve yavaş yavaş her tarafından çekiştirerek hamurumuzu inceltebildiğimiz kadar inceltiyoruz. Hamurunuz güzel yoğrulmuş olursa ve yeteri kadar dinlendirmiş olursanız çok rahatlıkla açılacaktır. Hatta son bezelerinize geldiğinizde çok daha rahat açıldığını göreceksiniz. Biz şimdi karşılıklı yavaş yavaş çekiştirerek hamurumuzu inceltiyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Artık iç malzememizi koyabiliriz. Ve hazırlamış olduğumuz kabaklı iç malzemeyi yufkamızın her yerine gelecek şekilde serpiştiriyoruz. Söylediğim gibi biz bugün kabaklı, patatesli ve peynirli yaptık. Fakat dilediğiniz her türlü iç malzemeyi kullanarak yapabilirsiniz. Ispanaklısı da bir harika oluyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ikimiz karşılıklı kenarlardan kaldırarak böreğimizi ortada buluşturuyoruz. Evet, artık tepsimize alabiliriz. İlk yaptığımız böreği kendi etrafında gül böreği şeklinde dolayarak tepsimin ortasına almıştım ve daha sonrakileri onun etrafında dolayarak tepsime yerleştiriyorum. Aynı şekilde yerleştirmeye devam edeceğim ve diğer yufkalarım da bitene kadar böreklerimizi açmaya devam ediyoruz. Evet, hazır olan böreklerimizin üzerine elimizle sadece sıvı yağ sürüyoruz. Yumurta ya da herhangi bir sos kullanmıyoruz. Elimle her yerine gelecek şekilde bolca böreğimin üzerini yağlıyorum. Bu arada fırınımı çalıştırdım. Önceden ısıtılmış fırında pişireceğim. Yalnız pişirme esnasında çok fazla kızartıp da böreklerimizi kurutmazsak çok iyi olur. Evet, şimdi ben böreğimi güzelce yağladıktan sonra önceden ısıtılmış fırında kızarana kadar pişmeye bırakabilirim.
Evet, bugün de sizlerle birisi tatlı, diğerleri tuzlu olmak üzere üç farklı içten harika bir çarşaf böreği yaptık. İnanın hepsi birbirinden lezzetli oldu. Tatlı börek mi olur demeyin lütfen. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Lütfen destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.